Tablodaki verilere göre hangi iki ile ait sıcaklık değerleri arasındaki fark en fazladır? Bakalım. 5 farklı ilin aynı gün içinde ölçülen hava sıcaklık değerleri tabloda verilmiştir. Antalya, Erzurum bakalım. Antalya ve Erzurum kısmına bakacak. 7'ye eksi 4. Burada arkadaşlar yapmanız gereken şu. İki farklı işaretse farkını bulmak istiyorsanız bu işaretler, yani bu ifadeleri toplayın. Mesela 7 ile 4'ü topladığında elde edeceğim sayı 11'dir. Demek ki burada sıcaklık farkı 11 diyebilirsiniz. Buradaki kısa yol yöntemi budur. Demek ki Antalya ve Erzurum 11. Çanakkale ve Hatay'a baktığımızda Çanakkale 6, Hatay 3. İkisi de pozitif, farklı işaret değil. O zaman buraları ne yapmamız lazım? Çıkartmamız lazım. Büyükten küçüğü çıkarttığımda 3. Demek ki buradaki fark da 3 derece olacaktır. Sivas ve Hatay'a bakıyorum. Sivas eksi 2, Hatay 3. Aynı değil, farklı işaret toplayabilirsin. 3 ve 2'yi topladığında 5 yapar. Demek ki aradaki fark 5 olacaktır. Erzurum ve Sivas'a baktığımızda Erzurum eksi 4, Sivas eksi 2 aynı işaret. Demek ki buradan yani 4'ten 2'yi çıkarttığımda 2 kalacaktır ama eksi 2 olarak da demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Direkt 2 olarak vereceğiz. Çünkü farkı söylemiş. Yani 2 derece olarak söyleyebiliriz. Oynamıştır diyeceğiz. Anlaştık mı? Demek ki bunun cevabı Adana olacaktır. Buna göre yazılan eşitliklerden hangisi tam sayılarda toplama veya çarpmanın değişme özelliğiyle ilgili değildir? Bakın, toplama ve çarpma değişme özelliği. Değişme özelliği neydi? Mesela A artı B ise örnek veriyorum B artı A olur. A çarpı B ise B çarpı A olur. Yani buradakiler yer değiştirecek gibi düşüneceğiz. Bakıyorum eksi 2 5, 5'e eksi 2 olmuş. Yer değiştirmiş olur. Eksi 3 çarpı eksi 4, eksi 4 çarpı eksi 3 demiş. Olur, yer değiştirmiş. Bakın burada bir yer değişiklik yok. Ne var? Dağılma özelliği var. Bunu iptal edeceğiz. Burada da arkadaşlar yer değiştirme var mı? Evet, burada da yer değiştirme var. Zaten değişme özelliği ilgili değildir diyor. Cevap C olarak işaretlersin. Buna göre ikinci olan sporcunun parkuru saniye cinsinden tamamlama süresi aşağıdakilerin hangisi olabilir? Bir parkurda yapılan yarışmada birinci olan sporcu parkuru 10 üzeri 2 saniyede, üçüncü olan sporcu ise 5 üzeri 3 saniyede tamamlamıştır. Şimdi 10 üzeri 2 demek 10 çarpı 10 demek. 10 çarpı 10. Buradan da 10 çarpı 10'dan 100 gelecektir. Peki 5 üzeri 3'e baktığımızda arkadaşlar 5 üzeri 3 de 5 çarpı 5 çarpı 5'tir. Buradan da 125 gelecektir. Şimdi biri birinci, biri üçüncü. Demek ki bu aralıkta olan bir sayı olması gerekiyor. Hemen A'yı değerlendiriyorum. 2 üzeri 7. 128 yapar arkadaşlar. Yani 128 bu aralıkta mı? No, değil. O zaman bunu eledim. 3 üzeri 4 demek 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3'tür. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 9, 23 kere 3'ten de 81 söyleyemedim. 81 bu aralıkta mıdır? Hayır. Yine sildim. Sonra buraya bakıyorum arkadaşlar. 4 çarpı 4 çarpı 4. Burası 64 yapacak mı? Evet. 4 kere 4 16, 16 çarpı 4 64, 64 de değil zaten. 11'in karesi 121 olacaktır. 121 bu aralıkta mı? Yes. O zaman cevabım Denizli olur diyeceğim.
Buna göre hangi renkteki balonun üzerinde yazan üslü ifadenin değeri en büyüktür? Şimdi aşağıda her birinin üzerinde bir üslü ifadenin yazılı olduğu 4 balon yazılmıştır. Bakın bu negatif bir sayı. Bu artı pozitif, bu eksi, bu eksi ve bu pozitif bir sayı. Şimdi eksileri zaten eledik. Neden? Çünkü bize en büyüğünü soruyor değil mi? Üslü ifadeleri de en büyük değerdir diyor. Şimdi eksi 3'ün 4. kuvvetine baktığımda arkadaşlar 81'i yakalayacağım. Eksi 2'nin 6. kuvvetine baktığımızda çift kuvvet, dikkat. Negatif bir tabanın çift bir kuvveti varsa arkadaşlar, kuvvetim çiftse o zaman mutlaka pozitifi görmen gerekecek. Eğer tekse o zaman ne olacak? Negatif olacaktır. Baktım çift. Burada da çift görüyor musunuz? Çift olduğu için aslında pozitif olarak aldım. O zaman eksi 2'nin 6. kuvvetine baktığımızda 64 değil mi? Artı 64. Burası 64 ama bana en büyüğünü sorduğu için 81 yeşildir derim. Cevabı B olarak işaretlerim. Buna göre üzerinde yazan üslü ifadelerin değerleri eşit olan kartlar ikişerli olarak eşleştirildiğinde hangi üslü ifade açıkta kalır? Aşağıda her birinin ön yüzünde bir üslü ifadenin yazılı olduğu 9 kart verilmiştir. Eksi 2'nin 3. kuvveti eksi 8'dir. Eksi 3'ün 2. kuvveti 9'dur. Hayır. Bak dikkat et. Bunu birçoğunuz artı olarak görüyor. Hocam çift kuvvet yahu bu 2. Ama bunu parantezli yazmamışız. Burada 3'ün karesini al sonra eksiği yaz demek istiyor. Ama sen eksi 3'ün karesini alsaydın direkt eksi 3'ün karesini almış demek istiyor. O zaman çift mi tek mi olduğuna bakmam gerekiyor. Burada direkt eksi 9 olarak yazılacak. Sıfırın herhangi bir kuvveti 0 hariç herhangi bir kuvveti 0'dır. Sıfırın 3. kuvveti 0'dır. Eksi 4'ün ilk önce burasını alıyorum 64 ama eksi 64 çünkü tek olduğu için, ama bir de arkadaşlar buradaki eksi olduğu için eksi eksi artı yapacaktır. Artı 64. Sonrasında eksi 2'nin 3. kuvveti eksi 8 olacaktır. Eksi 4'ün 3. kuvveti eksi 64 olacaktır. 8'in karesi 64 olacaktır. Eksi 9'un 1. kuvveti de eksi 9 olacaktır. Çünkü tek kuvvet, dikkat et. Şimdi eksi 8 ile eksi 8 gitti eşit. Eksi 9 ile eksi 9 gitti eşit. 0 ile 0 gitti eşit. Eksi 64 de evet, eksi 64 kalıyor değil mi? 64 ile 64 gitti. O zaman eksi 64 kalıyor. Yani eksi 4 üzeri 3 kalır. Cevap da C olur diyeceğim. Buna göre Jale'nin seçtiği topların üzerinde yazan tam sayıların toplamı Beril'in seçtiği topların üzerinde yazan tam sayıların toplamından kaç fazladır? Her birinin üzerinde bir tam sayı yazan 12 adet top iki torbaya aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Beril birinci torbadan mutlak değeri en büyük olan iki tam sayının yazılı olduğu topları seçmiştir. Bak burada dur. Bunu bir işleme dök. De ki yahu burada ne demek istiyor değil mi? Ben bir bakayım ya. Yani işlem nedir de. Yani işleme dök bu. Beril'i bir dök. Hemen şuraya Beril diyelim.
Bir dur bakalım. Birinci torbadan mutlak değeri en büyük olan. Mutlak değeri en büyükse buradaki sayıların hepsini artı olarak düşün bak. Mutlak değer diyorsa hepsini artı olarak düşünebilirsin. O zaman ben burada eksi 7'yi alırım. Demek ki Belir'in ilk seçeceği sayı eksi 7'dir. Sonra iki tane istiyor değil mi? Torbadan mutlak değeri en büyük olan iki tam sayının yazılı olduğu topları seçmiştir. Başka mutlak değeri en büyük olan 6 var. Artı 6'yı bir de alabiliriz diyeceğim. Jale ise hemen Jale'yi de yazdım. İkinci torbadan çarpımları en küçük olan çarpımları en küçük olması lazım. Eksi 6'yı bir kere kesin alacağım. Ve buradan da 8'i almam gerekiyor. Çünkü en küçük değer bu olacaktır. Yani eksi 6 ile 8 olur diyeceğiz. Sonra diyor ki iki tam sayının yazılı olduğu toplar seçmiştir. Verilen seçtiği topların üzerinde yazan tam sayıların toplamından kaç fazladır? Bunları topluyoruz. Şimdi burayı topladığımda eksi 1 yaptı burası. Burayı topladığımda artı 2 yaptı. Fazladır diyor. O zaman diyeceğim ki arkadaşlar çıkartma yapmam gerekiyor. 2 eksi eksi 1 yapmam lazım. Buradan ne yapacağız arkadaşlar? 2 artı 1'e dönüşür bunlar. O zaman buradaki farkım da 3 olur. Demek ki C seçeneğini işaretleyebilirim. 3 fazladır diyeceğiz. Buna göre hangi öğrenciler küp şeklindeki buz sayısının toplamını doğru ifade etmiştir? Yukarıda her bir bölmesinde küp şeklinde bir tane buzun olduğu buz kalıbı gösterilmiştir. Nil öğretmen bu kalıpta bulunan küp şeklindeki buzların toplam sayısını veren matematiksel ifadeyi öğrencilerinden yazmalarını istemiştir. 4 öğrencinin yazdığı ifade aşağıda verilmiştir. Şimdi bakıyorum Aras 6 çarpı 5 üzeri 4. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani aslında ben burayı 6, 9. Yani 6 çarpı 9 elde etsem bunun tamamını bulmuş olacağım. 6 çarpı ne yapmış buraya? 5 artı 4'ten 9. Demek ki bu olur. 7 artı 3 demiş, 10 demiş. Bade yapamamış. 4, 2 daha 6. 9 çarpı 6 benim işimi görecektir. Buradan 9 çarpı 7 olmuş. Bu işimi görmemiş. Demek ki Aras ve Duru deyip Adana'yı işaretleyebilirim. Buna göre mavi kutulara gelmesi gereken sayıların toplamı kaçtır? Aşağıdaki tablo 1 ve tablo 3'te toplama, tablo 2'de ise çarpma işlemi yapılmaktadır. Tam sayılarla toplama işlemi, tam sayılarla çarpma işlemi ve tam sayılarla toplama işlemi. Unutmayın bak, çarpma işlemini tablo 2'de yapacağız. Bu ise tablo 1'deki tam sayıları kullanarak harflerin yerine gelecek sayıları, tablo 2'de ise harfleri kullanarak sembollerin yerine gelmesi gereken sayıları bulmuştur. Daha sonra tablo 2'deki sembollerin yerine gelen sayıları tablo 3'e yerleştirip mavi kutulara gelmesi gereken sayıları bulmuştur. Öncelikle eksi 3 ile artı 6'yı toplarsam artı 3 olacaktır. Bakın farklı işaretler ise ve toplama yapıyor isen çıkartırsın. Farklı cins 1 eksi 1 artı. Bunu ne yapıyorum? 6'dan 3'ü çıkartıp 3 kalıyor. 6'nın işareti büyük olduğu için artı 3 yazıyorum. Aynı cinsse zaten topla geç gitsin. Çünkü aynı cinsse ikisi de eksi. Mesela eksi 3 ile eksi 2'yi topluyorum. Direkt eksi 5. Eksi 4 ile eksi 2'yi topluyorum. Direkt eksi 6. Eksi 4 ile artı 6'yı bak çıkarttım. 6'dan 4'e 2 artı 2 yazdım. Sonra A'ya 3 dedim. C'ye 2 dedim. Artı 2 dedik değil mi C'ye? Evet artı 2. B'ye eksi 5.
Ve D'ye de eksi 6 dedik. Sonra çarpıyorum bunları. 3 ile 2'yi çarparsam 6. Demek ki yıldız 6 olacaktır. 3 ile eksi 6'yı çarparsam eksi 18. Demek ki burası eksi 18 olacaktır. Eksi 5 ile 2'yi çarparsam eksi 10. Demek ki burası eksi 10 olacaktır. Eksi 5 ile eksi 6'yı çarparsam artı 30. Demek ki 30 olacaktır. Çünkü farklı işaretler eksiği verir. Aynı işaretlerde artıyı verecektir. 6 kere 5'ten 30. Aynı işaretleri çarptığım için artıyı yazacağım. Tamam, artı 30. Sonra bunları topluyorum arkadaşlar. 6 ile eksi 10'u toplarsam buradan eksi 4 gelecektir. Buradan eksi değil artı 36 gelecektir. Buradan eksi 28 gelecektir. Buradan da artı 12 gelir diyeceğim. Tamam mı? Tamam. Sonra bunları topluyorum. Şimdi eksi 28 ile eksi 4 toplarsam eksi 32 yapar. Eksi 32 artı 36 artı 12. Şimdi ben diyorum ki yahu burası zaten 36, 32, 4 çıkacak. 12 ile 4 eklersem burası 4 oldu. Bunlar birbirlerini götürdü. Burada 4 kaldı. 12 ile 4 toplarsam 16 yapar. Cevap da buradan Denizli olacaktır diyeceğim. Buna göre aşağıdaki işlemlerden hangisi bu modellemelerden birine ait olamaz? Baktığımda ilk önce 0. 0'dan kime gitmiş? Artı 6'ya. Demek ki artı 6'm var. Sonra artımı eklemişim, toplamışım. Ne eklemişim buraya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Geriye sola doğru gittiğim için eksi 8. Sağa doğru gidersem artı, sola doğru gidersem eksi, unutmuyorsun. Yani artı 6 artı eksi 8 olacaktır. Var mı? Var. Bunu eledim. Sonra bakıyorum arkadaşlar. Sola doğru gidiyorsam eksi değil mi? Kaç adım gitmişim eksi? 1, 2, 3, 4, 5. Yani eksi 5. Artı. Sağa gitmişim bak buradan. Kaç adım gitmişim? 1, 2, 3, 4. Demek ki artı 4. Sağ artı sola eksi, bu kadar basit. Eksi 4'ü eksi 5'e artı 4. Eksi 5'e artı 4 var, eledim. Sonra buraya baktığımda 0'dan 7'ye kadar gitmiş. Yani eksi 7 gitmiş artı. Sonra 7, 8, 9, 10, 11, 12 gitmiş. Artı 12 olarak yazabilirim. Eksi 7'ye artı 12. Bunu da eledim ama Bolu olamaz diyeceğiz. Buna göre A artı B artı eksi, pardon, A artı B eksi C işleminin sonucu kaçtır? Aşağıda verilen şekilde yan yana iki kutuda bulunan tam sayıların toplamı bu iki kutunun üstündeki kutuya yazılarak bulunacaktır. Şimdi bununla bunu toplayıp burayı buluyorum. Burası eksi 1 oldu. Ve bununla bunu toplayıp eksi 2 bulacağım için arkadaşlar burası ne olacaktır? Artı 5 olacaktır. Değil mi? Eksi 5 ile artı 5 toplarsam 0. Baktığımda eksi 2 burası var. Eksi 7 burası var. A var. Şimdi biz A'yı nasıl bulacağız? Şimdi öncelikle burası eksi 2. Eksi 2 ile ben kaçı toplarsam 3 yapabilir? Buradan 5'i toplarsam 3 yapar değil mi? Artı 5'i toplarsam 3 yapar. Eksi 7 ile kaçı toplarsam artı 5 yapar. 7 ile 5'i toplayabilirsiniz arkadaşlar. 12. Yani artı 12'yi toplamam gerekecekti. Demek ki A'mın değeri 12 olarak bulundu.
Peki tamam, 0 ile eksi 2'yi topladım, eksi 2 yaptı. Sonra eksi 2 ile 3'ü topladım, artı 1 yaptı. Eksi 1 ile 0'ı topladım, eksi 1 yaptı. Demek ki buradan B de eksi 1 olarak gelecek. Artı eksi 1 eksi 2 daha eksi 3 yaptı. Eksi 3 artı 1 daha kaç yapacak? Eksi 2 yapacak. Yani C'nin değeri de eksi 2 diyeceğim. Bunları şöyle yazacağız. 12 artı eksi 1 eksi eksi 2. Bak bunu çok dikkat etmiyorsunuz. Eksi eksi 2. Şurayı yazmayı unutmuyorsunuz. Tamam mı? C'ye direkt 2 yazıyorsunuz. Zaten hocam bunun başında eksi var ama C'de eksi. Bunu eksi eksi 2 olarak yazman gerekiyor. Bunlar zaten birbirlerine artıladı. 12 eksi 1 artı 2'den 13 diye cevabı Denizli olarak işaretleyebileceğim. Yukarıda verilen eşitliklerde toplama veya çarpma işleminin hangi özellikleri bulunmuştur? Burada bir değişme özelliği var. Çarpma işleminin değişme özelliği. Çarpma işlemi birleşme eledim, birleşme eledim. Şimdi burada ne var? Bir dağılma özelliği var değil mi? Dağıtmışım bunu. Okey. Burada bir yutan eleman var. Evet. Burada hayır, hayır dağılma diyorum. Burada birleşme var. Çünkü eksi 2 artı eksi 9 ya. Ben eksi 5'i birleştirip eksi 9'u sağ tarafa alıp birleştirme yapmışım. Sonra yutan eleman. Yani dağılma, değişme özelliği, birleşme özelliği ve 0 diyeceğiz. Yutan eleman. Bu da değil, etkisiz eleman demiş. O zaman cevabı C olarak işaretleyebiliriz. Eş aralıklara bölünmüş yukarıdaki sayı doğrusunda verilenlere göre K eksi L artı M eksi N işleminin sonucu kaçtır? Bakın buradaki taktik de şudur. Kaç aralık var ya. Ama ilk önce şöyle yapmanız lazım. Eksi 6 ile artı 5'i toplayın. Eksi ya direkt birim olarak, uzunluk olarak topladığımızda kaç yapar? 11 yapar. Bakalım kaç birim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Zaten 11 tane var. He, demek ki her biri bir birim olarak bulunacak. Demek ki burası eksi 6 ise burası eksi 5. Burası eksi 4. Çünkü sağa doğru gidiyoruz, artarak gidecek. Burası eksi 3, burası eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. He, o zaman K'nin değeri eksi 3. Eksi 3'ü mü yazdım? Eksi L'min değeri 2. Tamam. M'min değeri ne? M'min eksi 1 M artı eksi 1. Sonra N'min değeri neydi? Artı 6. Şimdi bak bunları topladığımda burası eksi 3, burası eksi 2. Bakın eksi 3, eksi 2, eksi 1, eksi 6. Buradan topladığımda zaten eksi 12'yi yazabilirim. Cevabı Adana olarak derim. Bu işlem zincirindeki çıkarma işlemlerinde büyük sayı eksilen olacağına göre a eksi 5 işlemin sonucu kaçtır? Aşağıda toplama ve çıkarma işlemlerini içeren bir işlem zinciri verilmiştir. Şimdi baktığımızda tamam 6'dan 5 çıktı, 1 kaldı. Burası artı 1.
Hayır. Şöyle yapacağız. Çıkartma işleminde şöyle artı 11 olacak çıkartma işlemi olduğu için. Çünkü büyükten küçüğü çıkarıyor. Bakın çıkarma işleminde büyük sayı eksilen olacak. Yani 6'dan büyük sayı bu. Bunu çıkartmamız gerekecektir. Tamam, artı 11 oluyor. Çünkü eksi eksi artı haline gelecek. Artı 11 yapacak. Bunu topladığımızda burası artı 1 yaptı. Tamam. Artı 6'dan şöyle 6 eksi eksi 4'ten burası da artı 10'a dönüştü. Şimdi buraya baktığımda ise toplarsam burayı artı 2 olacaktır. Burayı topladım arkadaşlar. Burası toplamamız lazım 13. Buradan da 10'dan 1 çıktı. 9 kaldı. Farka baktığımızda 13'ten 9 çıkartmamızı istemiş. Buradan da 4 olur. Cevabım Denizli olacaktır. Buna göre Erhan birinci ve ikinci kutuya seçeneklerde verilen top çiftlerinden hangisini atarsa isteği gerçekleşmiş olacaktır. Her birinin üzerinde bir tam sayı yazan toplam 12 adet top iki kutuya aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Erhan birinci kutudaki topların üzerinde yazan sayıların toplamı ile ikinci kutudaki topların üzerinde yazan sayıların toplamının birbirine eşit olmasını istemektedir. Şimdi şunları şöyle bir toplayalım. Şöyle 9 eksi 9'u götürsün. Eksi 6 eksi 9 buradan da eksi 1 kalsın. Burası eksi 1. Buraya bakıyorum. Şöyle 9 götürecek. Eksi 4 kalır. Şöyle eksi 4'ten 6'ya baktığımda 2 kalır. Şöyle 10 kaldı. Bunlar gitti. 7 kaldı. 7 yazabilirim. Şimdi diyorum ki birinci kutuya 3 eklersem. Buraya artı 3 ekleyip buraya eksi 2 eklersem eşitlenme olmaz. Bunları eşitlememiz gerekiyor. A gitti. Birinci kutuya 5 ekleyeyim, yani artı 5 ekleyeyim. İkinci kutuya eksi 3 ekleyeyim. Şimdi buraya baktığımda arkadaşlar buranın sonucu artı 4 olur. Buranın sonucu da artı 4 olur. Eşitlendi mi? Eşitlendi. Demek ki B'yi yazabilirim. Şimdi buna göre Burcu'nun işaretleyeceği bu iki nokta arasındaki mesafenin alacağı en küçük ve en büyük değerin toplamı kaç birimdir? Şekildeki sayı doğrusunda artış iki tam sayıya karşılık gelen çizgiler arasındaki uzaklık 1 birimdir. Burcu sayı doğrusu üzerinde A noktasında uzaklığı 4 birim olan bir nokta. Tamam, buna 4 birim nokta. Şimdi mesafenin alacağı iki nokta arasındaki mesafenin alacağı en küçük ve en büyük değerin toplamı kaçtır? En küçük değere bakalım. O zaman diyorum ki şöyle ya da en büyük değere bakalım. Sola kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4 birim. Demek ki bu noktada. Sonra bunda 2 birim olan bir nokta içerisinde sağa kaydırıyorum. 1, 2. Sayıyorum buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 birim. Burada 14 birim var. Şimdi diğerine baktığımızda en küçük değerine baktığımızda arkadaşlar bu en büyük değerdi. O zaman sağ birbirlerine yaklaştıracağız. 1, 2, 3, 4 birim. 1, 2 birim. Buradan da 2 birim gelecek. O zaman 14 artı 2'den 16 olacak, pardon 16 olur deyip Adana'yı da işaretleyebilirim.
Buna göre soru işareti yerine gelmesi gereken sayı kaçtır? Aşağıdaki şekillerin her birinin içine bir sayı yazılmıştır. Şeklin içindeki sayı şekilde iç içe çizilmiş çokgenlerin sayısıyla ilişkilidir. 32, 1, 2, 3, 4, 5, 2. Yani aslında 2 üzeri 5 diyebiliriz buna, değil mi? 2 üzeri 5 nedir? 32'dir. Bir de burada 1, 2, 3 tane var ve 1, 2, 3, 4 var. Demek ki 3 üzeri 4 deyip burada 81 yazacağım. Burada kaç tane üçgen var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 5 üzeri üçgen olduğu için 5 üzeri 3'ten 125 gelecek. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 3 var. 1, 2, 3, 4, 5, altıgen olduğu için 3 üzeri 6 diyeceğim. <coughs> Pardon. Şimdi burada 3 üzeri 4, 81, 256, 729 olacaktır. Cevap da Bolu olur diyeceğim. Burası 729 olur. Buna göre aşağıdaki abaküslerden hangisiyle modellenen işlemin değeri en büyüktür? Aşağıda abaküsteki boncuklarla modellenen işlem ve bu işlemin değeri gösterilmiştir. Şimdi 2 üzeri 4. Bu 1, 2, 3, 4, 5. 2 üzeri 4 demiş. 3 üzeri 2 demiş. 4 üzeri 1 demiş. 0 üzeri 1 demiş. 5 üzeri 2 demiş. Şimdi burayı bu şekilde modellemiş. Şöyle düşünün. Mesela sondan başlamış. Yani 5 üzeri 2. 5 tane burada var. 2 tane burada var. O zaman 5 üzeri 2. 0 tane burada var. 1 tane burada var. O zaman 0,0 üzeri 1. 4 tane burada var. 1 tane burada var. 4 üzeri 1. 3 tane burada var. 2 tane burada var. 3 üzeri 2 diye yazılmış. Tamam mı? <coughs> Bize en büyük değerini soruyor. Şimdi baktığımda arkadaşlar 1, 2, 3, 4. 4'ün ikinci kuvveti artı 1, 2, 3, 4, 5, 6'nın birinci kuvveti artı 1, 2, 3, 4, 5, 6'nın birinci kuvveti artı 1, 2, 3, 4'ün ikinci kuvveti artı 2'nin üçüncü kuvveti. Baktığımda 4'ün ikinci kuvveti 16 artı 6. 6 ile 6'yı toplayıp direkt 12 yazabilirim buraya. 12 artı 4 kere 4'ten 16 artı 8 olacak. Sonra buraya baktığımızda 10, 20, 30, 38, 40, 46, 52 yapacaktır. Burası 52. Şimdi B'ye bakalım. 1, 2, 3, 4. 4'ün birinci kuvveti artı 1, 2, 3, 4, 5. 5'in üçüncü kuvveti, ikinci kuvveti özür dilerim. Artı 1'in 1, 2, 3, 4, 5. kuvveti, 1'in 5. kuvveti, 1, 2, 3, 4, 5'in ikinci kuvveti ve 2'nin ikinci kuvveti. Şimdi 4'ün birinci kuvveti 4'tür. Şuraya yazalım. 4'ün birinci kuvveti 4 artı 25 artı 1 artı 25 artı 4. 25, 25, 50, 54, 58, 54, 58, 59 yaptı. Bunu eledim. <clears throat> Şuraya bakalım.
1, 2, 3. 3'ün 4. kuvveti 81'dir. Zaten 81 olduğu için direkt 52 eledik değil mi şu A'yı? Değil mi? 3'ün 4. kuvveti 1, 2, 3, 4. Şimdi baktığımda 1, 2, 3, 4'ün 3. kuvveti var. 4'ün 3. kuvveti 64'tür. 1, 2, 3'ün 1. kuvveti var. 1, 2, 3, 4'ün 3. kuvveti var. 64. Oo, tamam. Cevabım direkt Denizli olarak gelecektir. Çünkü en büyük değeri o veriyor. Neden? Bakın bir daha söyleyeyim. Burada 3'ün 1. kuvveti var. Artı 1, 2, 3, 4, 4'ün 3. kuvveti var. Artı 0'ın 1. kuvveti artı 4'ün 3. kuvveti artı 2'nin 3. kuvveti. Burası 3 artı 64 artı 0 artı 64 artı 8. Buradaki sayıdan daha fazla olacaktır. Ama hadi bakalım. Dur. Ama burada sadece değil mi? 1, 2, 3, 4 bunu söyledik sadece. Özür dilerim. Tamamına bakalım o zaman. 3 üzeri 4 artı 0 artı 0 artı 1, 2, 3 üzeri 4 artı 1 üzeri 3. Yani 81 artı 81 artı 1'den 8, 16, 160, 163 gelecek buraya. 64, 128. Evet, burası daha fazla geliyor arkadaşlar. 64, 64, 128. Hayır, 128 yok. 140'larda falan oluyor. O zaman cevap C'ye dönüşmüş oluyor. Cevap C olacaktır diyeceğim. Buna göre A artı B artı C işleminin sonucunun alabileceği en küçük değer ile en büyük değerin toplamı kaçtır? Aşağıda verilen eşitliklerde A, B ve C birer tam sayıdır. En küçük bir değer ile en büyük değerin toplamı. Şimdi A'ya en küçük değer olarak baktığımda eksi 2 verebilirim. Çünkü eksi 2'nin 4. kuvveti de 16 verecektir. Eksi 2 en küçük değeri bulmaya çalışıyoruz. Şimdi B üzeri eksi 3. Buna zaten eksi vermek gerekiyor. Burası eksi 3 olacaktır. B de eksi 3 olarak geldi. C de eksi 5 olarak verebilirim. Eksi 5 olarak geldi. Şimdi bunları topladığımda zaten eksi 10 oluyor. En küçük değer bu. Bir de en büyük değere bakalım. Buraya arkadaşlar artı 2 veriyorum. Buraya yine eksi 3 vermek zorundayım. Artı verirsem sonuç artı olması için eksi 3 vereceğim. Buraya da artı 5 vereceğim. 5, 4 olacak. En büyük de 4 olması gerekiyor. Bunları toplarsam da arkadaşlar eksi 6 olarak gelecektir. Topladım. Eksi 6 Adana dedim. Buna göre meşale ve Türk bayrağı taşıyan toplam kaç kişi vardır? 2 üzeri 9 metre uzunluğundaki Cumhuriyet kortejinde hemen bir kortej çizelim. Bu kortejimiz olsun 2 üzeri 9. 2 üzeri 9 demek arkadaşlar 512 metre demek. Şimdi 2 üzeri 6 metrede bir dörder meşale. 2 üzeri 6 demek 64 demek. 512'yi 64'e bölersem 8 çıkacaktır. Demek ki 8 tane dörder meşale varmış. O zaman 8 çarpı 4 dediğimde 8 çarpı 4'ten 32 tane meşale var. 32 meşale.
Şimdi meşalelere baktığımda 32 tane meşale var. Her bir meşaleyi de bir kişi taşıyormuş. O zaman diyeceğim ki burada 32 tane kişi vardır. Sonra her bir Türk bayrağını 2 kişi taşımaktadır. Türk bayrağına baktığımda 2 üzeri 5 metrede 1 diyor. O zaman 32 olacaktır. 32'yi de 5 12'ye bölersem 16 tane. O zaman diyorum ki 16 çarpı 5'ten 80 tane bayrak vardır Türk bayrağı. Ve her birinde de ikişer tane olacağı için arkadaşlar 80 çarpı 2'den de 160 tane kişi olur diyeceğim. Çünkü 2 kişi taşıyormuş. Kortejin başında ve sonunda da 4 meşale ve 5 Türk bayrağı varmış. O zaman diyeceğim ki buradan 4 kişi, buradan da 10 kişi. Bunları toplarsam 16. Demek ki 160, 32 ve 14'ü toplamam lazım. 6, 3, 4, 10 ve 206 deyip cevabı bol olarak işaretlerim. Buna göre İrem ve Azra'nın işlemler sonunda ulaştıkları son sayıların toplamı kaçtır? Aşağıda Berna'nın tasarladığı her biri farklı bir matematiksel işlem yapan 3 makine verilmiştir. Bu makineler belirli kurallara göre işlem yapmaktadır. Şimdi girilen sayı eksi 3 ile toplanır. Giren sayı eksi 4 ile çarpılır. Giren sayı eksi 1'e bölünür diyor. Şimdi kural, bir makineye giren sayı ilk makinenin üzerinde yazan sayı arasında o makinenin işlemi uygulanır. Bir makineden elde edilen sonuç diğer makineye aktarılır. Mesela İrem eksi 2 üzeri 3 sayısını sırasıyla 2, 3 ve 1. Şimdi 2, 3 ve 1'e baktığımızda şöyle bir makineye giren sayı makinenin üzerinde yazan sayı arasında. Tamam, eksi 4 ile çarpılır. 2, eksi 2, İrem eksi 2'nin 3. sayısını sırasıyla 2, 3 ve 1 ile çarpmış. Tamam. Şimdi eksi 2 üzeri 3. Şimdi eksi 2 üzeri 3 demek eksi 8 demek bir kere. Tamam. Okey. İlk önce 2'ye geldik. Giren sayıyı eksi 4 ile çarp. Bunu eksi 4 ile çarparsam artı 32 oldu. Sonra 3'e geldim. Diyor ki giren sayıyı eksi 1'e böl. Bunu eksi 1'e böldüğümde eksi 32 olacaktır. Artı eksiye bölersek eksi olur. Sonra 1'e geldiğimde eksi 3 ile topla. Buradan eksi 35 gelecektir. Peki Azra'ya bakalım. 3 üzeri 2 9 demek. 3. sayıya 3. bölüme koydum. Giren sayıyı eksi 1'e böl. Yani 9'u eksi 1'e bölersem 9 elde edeceğim. Ama eksi olacak değil mi? Eksi 9 olacak burası. Peki ikinci adıma geldim. Çarpma makinesi, giren sayıyı eksi 4 ile çarp. Bunu eksi 4 ile çarparsam artı 36 olacak. Eksi eksinin çarpımı artıdır çünkü. Artı 36. Sonra 1'e geldiğimde eksi 3 ile toplayacağım. Artı eksi 3 dedim. Buradan da artı 33 olur. Bize demiş ki İrem ve Azra'nın işlemler sonunda ulaştıkları son sayıların toplamı kaçtır? Yani eksi 35 artı 33 dediğimde eksi 2 bulmuş olup cevabı da C olarak işaretleyebilirim.